Bugün Konya-Ankara hızlı treni deneyeceğiz. Tabii e, tramvayla gitmek isterdim hızlı tren durağına ama bir arkadaşım bırakacak. Orada da küçük sürprizi göstereceğim. Neden onunla gittiğimi. Bu arada biletimizi nasıl aldık? Bileti internet üzerinden aldık. Gidiş dönüş bileti aldım. Şu anda koronadan kaynaklı iki sefer var sadece. Bir sabah bir akşam. Sabah Ankara'ya gideceğiz. Akşam treniyle de döneceğiz. İki yolculuğu da deneyimleyeceğiz. Sanırım hızlı trenle internet var. İnternet hızını da bir denemiş oluruz. Uzun zamandır herkes soruyor neden video gelmiyor diye. Çünkü çok yoğunum. Gerçekten çok yoğunum. Cumartesi günleri de çalışıyorum maalesef. Ve pazar günleri de gerçekten dinlenmeyle geçiyor. Ve çıkardığım içerikler de öyle bir günde çıkacak içerikler değil. Uzun bir araştırma evresi istiyor. Bu yüzden atamıyorum. Muhtemelen bir şehir değişikliği yapacağız yine. Ondan sonra rahatlarız diye düşünüyorum. Şehir değişikliğinden sonra rahatlayacağız gibi duruyor. Şöyle Konya'ya karşı konuşalım ya. Konya ile ilgili fikirlerim de yok değil. Onları da anlatacağım. altı aydır Konya'da neler oldu? Ee, Konya nasıl bir yer? İnsanlara nasıl? Bunları da anlatacağım. Ama bugün değil. Bugün treni deneyeceğiz. Vosvos'umuz da geldi. Bahsettiğim Vosvos. Şimdi tren garımıza geldik. Arkada şimdi Abidino'yu gönderiyorum. Teşekkürler. Gara giriş yaptım. Yüksek bir güvenlik önlemi vardı. Orada kayıt alamadım ama şu an garın içerisindeyiz ve treni merakla bekliyoruz. Neden üst kata aldılar bizi? Bizi neden üst kata aldınız ya? Neden aldınız bizi üst kata? Şu anda raylara indik. Artık treni bekleme saati güvenli alanında. Yine de ne olur ne olmaz bakarak dışına çıkayım. Şu şekilde bir görüntümüz var. Artık bu saatten sonra treni bekliyoruz. Tek işimiz bu.
Bu arada tekrar rayların yanındayım. Peki neden buradayım? Trenden inerken video çekemedim. Neden çekemedim? Bir telefon trafiğim vardı. Çünkü Ankara'da da işlerim vardı. Aynı zamanda da bunun için geldim. Yakın zamanda da bir sürpriz var. Onu da anlatırım. Artık video gelecek. Onu da söyleyeyim. Ee, mutlaka fırsat yaratacağım ama bilgi videoları bir süre daha gelmeyebilir. Onu da hemen belirteyim. Ee, gerçekten çok yoğundum. Çok yoğun bir gün geçti ve hiç fırsat bulamadım. Hiç arada çekim yapamadım ama zaten amacımız burada hızlı treni denemekti. Hızlı treni denedik. Ama ikinci bir şansı vermek için dönüşü yine hızlı trenle yapacağız. Çünkü biliyorsunuz benim köpeğim var ve dönmek zorundayım aynı gün. Trenle ilgili deneyimlerim neydi? Bence güzeldi ama e, ya hizmetler biraz çok iyi değil diyeyim yani. Gişe çalışanları, özellikle gişe çalışanları çok da ilgili değiller. Zaten ama ne bekliyorsunuz ki, sonuçta trene binip gideceksiniz. O yüzden çok da problem değil ya. Heh, şöyle yapayım ya. Şimdi altıda yine trene bineceğim, gideceğim. E, muhtemelen indiğimde hava kararmış olacak ve tramvaya yetişeceğim. Oradan da e, belki tramvaya geçerken de video kayıt alabilirim. Onun dışında deneyimlerimiz bu kadar. Şimdi dönüşte bu sefer internet var mı buna bakacağız. Az önce yoktu. Bakalım bu sefer var mı?
E, hızlı trende neler var bu arada onu söyleyeyim. Vagonun yarısı ikiye bölünmüş şekilde, yani vagonun yarısı ters yarısı düz gidiyor. Öncelikle bunu bilmenizde fayda var. Yemekli vagonlar da var fakat yemekli vagonlarda da şu anda e, müşteri alınmıyor. Covid'den kaynaklı. E, o kısımda yolculuk yapamıyorsunuz. Yataklı kısım var sanırım ama o kısmı ben görmedim. Onun hakkında pek de bir bilgim yok. Ve şu an e, altıda hareket edecek olan trenimi bekliyorum. Yüksek hızlı treni kullanmak isteyen insanlar kullanmalı mı? Kesinlikle kullanmalı. Açıkçası otobüse göre çok daha hızlı. Fakat şehir içi ulaşımda çok da iyi değil gibi duruyor. Çünkü ben Konya'da da ulaşımım kolay değildi. Arkadaşım bırakmıştı. Ve buraya da ulaşımım çok kolay olmadı. Taksiyle geldim. Konya'da da büyük bir tramvay hattı var. Gerçekten çok uzun bir tramvay hattı var. Yani şehrin bir ucundan bir ucuna tramvay hattı var. Fakat şehir içi ulaşım çok da iyi değil.
Lütfen saat on sekiz on sekiz Konya yönüne gelecek olan yolcularımızın kimliklerini hazırlayarak bilet kontrol noktasından geçiş yapmaları, geçiş esnasında sosyal mesafe ve maske kurallarına uymalarına tedbir almaları.